Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Çünkü artık 600 aboneye ulaştık. Sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah binleri de görürüz. Neyse videoya geçelim.
Bana kivi hilesini göstersene.
Hemen izle. Diş macunumuzu kivimizin üzerine sürüyoruz. İyice sürdüğümüzden ve ovaladığımızdan emin oluyoruz. Kasemizin içine koyuyoruz ve 24 saat bekliyoruz. 24 saatin sonunda hemen kapağımızı açıyoruz. Hazır mısınız siz?
Hazırım. Wow! Bunlardan unicorn mu olacak?
Çekmemiz lazım. Evet, bir dakika. Dik olarak bu aldı mı? Hadi al ya. Tam dik olması lazım arkadaşlar. Göz... Ay gel gel gel. Yemin ederim oldu. Ah, tuvaletimden unicorn çıktı arkadaşlar. Dur göstereceğim, göstereceğim.
Dila tekrar tekrar. Dila Dila bana bunun rengini değiştirsene.
Hemen değiştiriyorum. Pimpon topumuzu içine atıyorum. Koyuyorum ve karıştırıyorum.
Aa!
İşte bu kadar basit.
Nasıl oldu?
İzle. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
불타오르네.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.